İyi geceler çok sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, iyi olduğunuzu duyuyorum. Ben de iyiyim. Evet, o zaman masal başlasın. Bugünkü masalımızın konusu toplu ortamlarda birbirini bekletmeme, toplu alınan kararlara uyma. Masalımızın adı Uzun Gagalı Leyleğin İlk Uçuşu. Uzun gagalı leylek bir evin çatısında dünyaya gözlerini açmış. Yumurtasını kırıp çıktığında gördüğü bu güzel yeri çok sevmiş. Zamanla burada bir sürü arkadaşı olmuş. Bir gün annesi uzun gagalı leyleğe şöyle demiş. Yavrum, biz leylekler sıcak yerlerde yaşarız. Burada havalar soğumadan gitmemiz gerekiyor. Ama uzun gagalı leylek hiçbir yere gitmek istemiyormuş. Ben gitmesem olmaz mı? Diye sormuş merakla. Annesi de, yavrum, yaşamımızı sürdürmemiz için sıcak yerlerde olmamız gerekiyor. Burada kalamazsın, demiş. Fakat uzun gagalı leylek annesinin tüm açıklamalarına rağmen ısrar ediyor, sıcak yerlere göç etmek istemiyormuş. Hatta onun bu düşünceleri diğer leylekleri de etkilemeye başlamış. Neredeyse bütün yavru leylekler gitmek istemediklerini söylüyorlarmış. Bunun üzerine anne leylek dede leylekten yardım istemiş. Dede leylek yavruları karşısına almış ve onlara şöyle söylemiş. Sizler sıcak havada dünyaya geldiniz. Soğuğu bilmezsiniz. Elimdeki poşette dağların tepelerinden getirdiğim kar var. Ayağınızı biraz karın içinde tutmanızı istiyorum sizlerden. Neden göç ettiğimizi ve neden burada kalamayacağınızı o zaman anlayacaksınız, demiş. Uzun gagalı leylek ve arkadaşları dedelerinin sözünü dinleyip ayaklarını poşete sokmuşlar. Ama hemen titremeye başlamışlar. Uuu, çok soğuk, biz bu soğuğa asla dayanamayız, demişler. Yavru leyleklerin bu sözüne bütün sürü çok sevinmiş. Kısa süre sonra göç hazırlıkları tamamlanmış. Bütün aile bireyleri bir araya gelerek hangi yönde uçuşun yapılacağını, nerelerde konaklayacaklarını kararlaştırmışlar.
Nihayet dede leylek bütün sürüye uçuş günü ve saatini bildirmiş. Herkes pazartesi günü güneş doğarken burada olmalı. Toplu hareket edeceğiz. Sakın uçuş vaktini geçirmeyin. Yoksa burada kalırsınız. Anne leylek uzun gagalı leyleğin bir yere giderken hep geç kaldığını düşünerek göç günü onu erkenden uyandırmış. Ama küçük leylek kalkmak istemiyormuş. Ben sonra gelsem olmaz mı? Deyip yine yatıyormuş. Annesi yeniden uyandırdığında ise bu kadar erken gitmek zorunda mıyız? Diyormuş. Annesi ve babası o kadar çok uğraşmışlar ki yavru leylek sonunda yataktan kalkıp hazırlanmaya başlamış. Ailedeki herkes uçuşa yetişmek için acele ederken uzun gagalı leylek biraz daha burada kalan dostlarımızla oyun, oyun oynasaydık belki onları bir daha göremeyiz. Ben onları çok özleyeceğim diyerek oyalanıyormuş. Baba leylek yavrusunu karşısına alıp farkında mısın? Hareket saatimize sadece on dakika var. Uçuşu hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu yüzden başkalarını bekletemeyiz. Lütfen artık hiçbir istekte bulunma ve acele et, demiş. Uzun gagalı leylek kalabalık bir grupla ilk defa hareket ediyormuş. Bu yüzden başkalarını bekletmemesi gerektiğini bilmiyormuş. Hemen hazırlanmış. Son anda gruba yetişmişler. Leylek sürüsü büyüklerin çabası ile tam vaktinde hareket etmiş. Yavru leylekler yeni yerler görecekleri için çok heyecanlılarmış. İçlerinde en heyecanlı olanı da uzun gagalı leylekmiş. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar, huzurlu geceler diliyorum sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım. Sevgiyle kalın. Yarınki masalımızda görüşmek ümidiyle. Masalı anlatırken bir kısmında biraz güldüm, özür diliyorum. İntikal, plan, hazırlık benim hep ve çok yaptığım şeyler. Onları anımsadım. Onun için özür diliyorum. Masalın ahengini bozduysam. Hepinize tekrar huzurlu geceler. Sevgiyle kalın. Yarınki masalımızda görüşmek ümidiyle.